E zaten biz onu diyoruz. Tebrik ediyoruz.
Şimdi bakın kedim abine elimi uzatacağım.
Şefim, ben çok hızlı bir şekilde dolaba girmeye özen gösterdim.
Uzatır uzatmaz göbeği açacak. Bu kız çok arsız.
Tonu doğradım. Ondan sonra soya, susam yağı ve taze soğanla beraber çiliyle, vakameyi de soyada dengeli bir şekilde beklettim dolapta.
Günlerce göbeğini okşasam, günlerce böyle göbeğini yumuş yumuş yapsam bana mısın demiyor.
Şef, ben de vakameleri e, suda beklettim.
Elimi uzattığım anda göbeği açıyor.
E, iyice süzdüm, o yosun tadını, suyunu e, aldım, ufalttım.
Ay ben seni yerim ya.
E, ton balıklarının aynı boyutta olmasına dikkat ettim.
Ben seni yerim, ben seni veren Allah'a kurban olurum.
E, soya, susam ve tuz dengesine dikkat ettim.
Bu göbekte ne var ki bu kadar okşatmayı seviyoruz?
E, taze soğan çiliyle beraber harmanladım. En son susamla da bitirdim.
Ne var bu göbekte bu kadar?
Birazcık da sosu böyle dibinde bırakmak istedim görüntü olarak.
Göbeği böyle okşayınca ne oluyor acaba? O göbüşünü yerim, o göbüşünü veren Allah'a kurban olayım seni. Bu kız da böyle. Elimi attığım anda göbeği açıyor. Neymiş böyle okşayacakmışız göbüşü.
Gizem Hanım değil miydi? Niye, niye iki, iki, iki tabağa geliyor?
Allah'ım, Allah'ım.
Niye bu tabağa geliyor? Tabağa geliyor. İki kişi niye iki tabağa geliyor?
İstatistik.